Herhangi bir sıkıntı yok zannedersem. Evet. Değerli arkadaşlar, mutlu akşamlar, mutlu haftalar diliyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Oğuz. Yine çok hızlı bir piyasa analizi videosuyla karşınızda olmaya çalışacağım. Yine isterseniz Bitcoin'in orta uzun vadeli görünümüyle başlayalım. Aylık tabloya bakacak olursak aslında aylık çok orta uzun kategorisine girmiyor. Direkt olarak uzun kategoriye giriyor ama yine de aylıkla başlayalım. Bakın görmüş olduğunuz üzere aylık tabloda zaten herhangi bir değişiklik de olmadığı için bir sıkıntı gözükmüyor. Bunun yanı sıra üç haftalık görünümü Bitcoin'in oldukça olumlu seyrediyor. Şu an burada da herhangi bir problem yok. Keza iki haftalıkta da aynı şekilde bir sıkıntı gözükmüyor. Ancak haftalık veya daha altına indiğimizde zaten birazdan yavaş yavaş göstereceğim. Biraz mesela burada money flow pozitife geçmiş. Öncelikle bu çok e, müthiş bir haber bizim için. Yani çok uzun bir süredir bakın görmüş olduğunuz gibi on bir Nisan'da alttaki, şimdi şöyle göstereyim size. Alttaki bakın kırmızı bar nerede başlıyor? on bir Nisan iki bin yirmi ikide başladıktan sonra tablolar üzerinde bakın çok sert bir düşüşün aslında bizim için başladığını göreceksiniz ve bakın uzun bir aradan sonra üç Temmuz'la on Temmuz haftasında biz tekrar e, buradaki barın yeşile geçtiğini gördük. Yani burası bizim için bir alım sinyali verdi. Oldukça önemli. Ancak burada ufak tefek fiyatta yorgunluk emareleri var. Yani mesela haftalık bazda baktığımız zaman belki yirmi yedi bin dolara kadar bile bir geri çekilme olabilir. Ancak yirmi yedi bin dolara kadar bir düşüş de olsa buradaki mevcut görüntü itibariyle herhangi bir sıkıntı olmayacağını belirteyim. Hatta altında bir kapanış olmadığı takdirde yirmi beş bin dört yüze kadar bile bu fiyat geri gelse orta uzun vadeli görünümüne herhangi bir zarar vermeyeceğini belirtelim. Tabii ki yani burada yirmi yedi bin yüz elliye mesela iner fiyat, e, o hafta içerisinde yirmi beş bin dört yüze kadar bir iğne atabilir. Bunlar sorun değil. Yani mümkün mertebe yirmi yedi bin doların altında haftalık kapatmamasını istiyoruz. Ancak yirmi beş bin doların altında kapattığımızda ciddi anlamda sıkıntı burada başlar. Bunlar olmadığı müddetçe orta uzun görünümde herhangi bir sıkıntı yok. Yani bu yorgunluk emareleri bizi belki yirmi yedi bin sularına kadar indirebilir. Ancak burada herhangi bir sıkıntı olmadığının altını çizmek istiyorum. Yeter ki bunun altında kapatmayalım. Hatta trendin değişmemesi adına az önce de ifade ettiğim gibi yirmi beş binin altına kapatmayalım. Şimdi biraz daha periyotları kısalttığımız zaman bakın mesela beş günlükte Heikin Ashi mumları bazında bir fırıldak mumun oluştuğunu görüyorum. Keza yine dört günlükte bir doji mum oluştuğunu görüyorum. Yani bunlar fiyat üzerinde belli başlı yorgunluk emareleri belirtisi ve bunlar da tabii fiyatta ister istemez bir geri çekilmeye e, sebep olabilir. Bu geri çekilmenin de maksimum seviyelerini zaten az önce sizlere ifade ettim. Diğer periyotlarda herhangi bir sorun olmadığı için fiyat buraya kadar düşse de, yani yirmi yedi binlere kadar maksimum olarak düşse de buralardan toparlayıp tekrar yükselişine kaldığı yerden devam edecek. Hatta yirmi beş bine kadar bile düşse Burada yine yükselişin devam edebileceğini fiyat oradan sektikten sonra şahsen düşünüyorum. Yani burada benim e, en azından orta uzun vade için ilk etapta hedefimin otuz altı ve otuz sekiz bin dolar seviyesi olduğunu biliyorsunuz. Tabii ki bir dalga daha düşüşün gelmesini bekliyorum. Yani bunun sebebi e, bundan yaklaşık bir iki hafta önceki yayınımızda da dile getirmeye çalıştım. Yani Bitcoin'de büyük yükselişler olmadan evvel tabloları şimdi geriye giderek, hatta neyse haftalıktan şöyle biraz göstereyim size. Video çok uzasın istemiyorum zaten, bunları gösterdim daha önce ama böyle büyük düşüşler olur arkadaşlar. Genelde iki kaldıraçlı uzun vadeli long pozisyon almış olanları bile likide etmek adına böyle geri çekilmeler, düşüşler olabiliyor. Hatta oluyor diyor, diyelim. E çünkü geçmişte hep oldu. Yani böyle bir düşüşü elbette bekliyorum otuz altı otuz sekiz bin dolar seviyesinden. Yani burada da gelebilir tabii ki, bunu kesin olarak e, hiçbirimiz bilemeyiz ama beklentim buralardan gelmesi. Tabii yine farklı bir durum olursa fiyatta istemediğimiz e, bir görüntüyle karşı karşıya kalırsak bunu da sizlere ifade edebiliriz. Bu düşüş nereye kadar derinleşecek? Hadi diyelim ki otuz altı otuz sekize kadar geldi. Arkadaşlar yirmi yirmi iki bin bandına kadar bir düşüş olabileceğini düşünüyorum. Buraya kadar düştükten sonra son kez buradan artık tekrar kalkıp bu sefer boğa döngüsünü başlatması senaryosu var kafamda. Ama o düşüşü beklediğimi ifade etmek istiyorum sizlere. Bunun yanı sıra mesela biraz daha periyotları kısalttığınızda da fiyatın belki de hiç az önce ifade ettik ya size. Hani yirmi yedi bin dolar, hadi belki yirmi beş bin dolara kadar düşse bile sorun yok dedik ya. Buralara hiç düşmeme durumu da var. Mesela fiyatın buraya düşeceğini biz nasıl anlayacağız? Eğer yirmi dokuz bin dokuz yüz doların altında otuz bin deyin siz buna, günlük kapatırsak eyvah acaba yirmi yedi bin yirmi beş bine mi düşüyoruz diye kafamızda bir soru işareti oluşabilir. Ama bu oluşmadığı müddetçe bunun bile ihtimali söz konusu değil. Yani bunların hepsi aşama aşama. Yani biz az önce ne ifade ettik? yirmi yedi bin hatta yirmi beş binlere kadar düşsek bile bir sorun yok. Peki buraya düşeceğimizi nereden anlayacağız? İlk etapta fiyat otuz bin doların altında bir günlük kapatarak, daha sonra da yirmi dokuz bin doların altında iki günlük kapatarak bize bunun olabileceğini söyleyecek. Onun haricinde şu anda böyle bir durumun olması gibi bir şey bile söz konusu değil. Hatta son e, videomuzda buralardan bir long pozisyon alabileceğinizi, spot alım yapabileceğinizi ifade etmiştik son fırsat e, başlıklı videomuzda. Hala bu geçerli. Yine buradan hala geç değil. Yine alım yapabilirsiniz. Yeter ki otuz bin doların altındaki günlük kapanışta satabiliyorsanız, ki satmanız gerekiyor. E, bunu yapabilirsiniz. Hala alım yapabilirsiniz. Yapmadıysanız, ben yüzde yüzle içerideyim biliyorsunuz zaten. E, yaklaşık yirmi sekiz bin dolar bölgelerinden. Hani yüzde yirmi zaten içerideydik. yüzde seksen nakite geçmiştik. Buralarda tekrar üç aşağı beş yukarı bu fiyat seviyelerinde tekrar giriş yaptık biz içeriye o yüzde seksenlik nakit kısmıyla.
Veya buradan bir long pozisyon da alabilirsiniz. Bunu, bunu da yine aynı şekilde e, otuz bin doların altında stoplamanız lazım. Bunlar swing olduğu için, yani uzun vadeli tutacağınız için bunların çarpanlarını da ona göre o, hani ufak miktarda ayarlamanız lazım. Büyük düşüşlerde etkilenmeyesiniz, bir likidasyon olma, olmaması adına. Yani mesela örnek veriyorum. Mesela şöyle bir yol izleyerek geldiğini düşünelim. Yani Ağustos'un ortası, hatta belki Eylül'ün başına bile bulabilir. Burada diyelim ki otuz altı otuz sekiz yükselişi gelecek. Arkadaşlar böyle bir pozisyonu taşımak için çarpanınızın düşük olması lazım. Yani şimdi siz gidip bu pozisyona elli x long girerseniz yani likide olursunuz, net söylüyorum. Yani buna gireceğiniz kaldıraç ikiyi üçü geçmemeli. Böyle bir vadeli pozisyonda da burada şansınızı deneyebilirsiniz. Bunun yanı sıra günlük bazda her zaman size ifade ettiğimiz bir durum vardı. Yani burada net bir şekilde günlük tablo üzerinde bizim otuz bir bin iki yüz, hatta mümkünse mesela burada otuz iki bin üç yüz gözüküyor ama ben burada zirveyi altmış dokuz bin olarak baz aldığımız zamanki seviyeyi daha çok önemsiyorum. Yani otuz bir bin iki yüzü geçtikten sonra otuz iki bin yedi yüz seviyelerine kadar geleceğiz. Bizim için önemli olan fiyatın ilk etapta hani otuz altı otuz sekiz diyoruz ya, buraya gitmesi için net, net olarak otuz iki bin yedi yüz bölgelerini geçmesi gerekiyor. Günlük tablo şimdilik olumlu seyrediyor. Herhangi bir sıkıntı yok. İlgili bölgelerin altında çıkacak şekilde burada tabii ki alım yapabilirsiniz. Ee, buraları da geçersek zaten hedefimiz tablolar üzerinde gelmiş olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi dört saatlik görüntüye baktığımız zaman da e, burada bir yatay gidiyoruz. Bazen volatilite artıyor. E, tekrar yine yataya biniyor tablo. Yani buradaki görüntüde de şu anda hareketli ortalamanın üzerindeyiz. Hedefimiz otuz bir bin dolar seviyesi. Bunun üzerinde hatta otuz bir bin, otuz bir bin iki yüz diyelim. Yani normalde benim için otuz bir bin yeterli. Geçtiğimiz videoda da aynen bu şekilde söyledim ama yine de burada bir direnç alanı. Hani söylemek adına söyleyelim. Yani otuz bir bin doların üzerinde gelecek otuz bir bin iki yüz gelecek bir dört saatlik kapanışla hedefimizin otuz iki bin, akabinde otuz üç bin dolar olabileceğini çok net bir şekilde tablolar üzerinde görüyoruz. Bizim için dört saatlikte tabii ki ilk etapta geriye doğru otuz bin dört yüz dolar seviyesi önemli bir destek alanı ama ana destek alanımız bakın burada yine otuz bin dolarla yirmi dokuz bin dokuz yüz alanı. Biz bunun altında bakın nereden baksanız Haziran ayının yirmi birinden beri kapatmıyoruz. Yani o yüzden tekrar gelip burada nereden baksanız bir aylık bir süre zarfı bu. Kapatmıyoruz. Yani yine tekrar bunun altında kapatmazsak çok daha iyi olur. Yani çünkü kapatırsak net olarak yine yirmi dokuz bin beş yüz hani ilk etapta yakın destek ama akabinde buranın kaybıyla belki de yirmi sekiz bin beş yüze kadar tablo geri çekilebilir. Şimdi başımıza gelebilecek olan senaryolardan bahsettikten sonra benim fikrimle yani momentum görüntüsü olarak tablolarda ne gözüküyor? Hatta biraz onu şuradan inceleyelim.
Diğer göstergemizi de kullanarak. Yani değerli arkadaşlar, burada momentum bazında bir ayı uyumsuzluğu vesaire gözüme çarpmıyor. Burada en son momentum gayet güzel yükselmiş. Tablolarda şu an biraz e, burada görmüş olduğum kadarıyla fena değil. Tablolar güzel ama biraz yatay hareket var. Yani burada bir kırılım yapmamız lazım yukarı doğru. E, biraz ona ihtiyacımız var. Şu an iyi gözüküyor tablolar. Kötü değil ama ilgili seviyelere her zaman dikkat etmek zorundayız. Yani otuz bin dört yüz. Yani bura önemli bir seviye. Yani buraya geriye doğru dikkat etmek gerektiğini düşünüyorum. Yani siz de buraya karşı çok dikkatli olun. İlgili kapanış geldiği zaman mesela ben şu an long pozisyondayım stratejimiz gereği. Ama otuz bin dört yüzün altında olası bir mesela e, kapanış geldiği zaman bunu e, long pozisyondan çıkarıp short pozisyona çevirip hedefi de mesela burada nereye koyarım? Siz de böyle yapın bu arada. Hedefi otuz bin dolarlara koyarım. İlk hedef burası olur. İkinci hedef de yirmi dokuz bin beş yüz olur. Böyle bir pozisyona burada girebiliriz. Long pozisyona girmek isteyen arkadaşlarımız varsa şu anda fiyat destek alanlarına yakın. Burada değerlendirebilirler. Ama kırılımda dediğimizi yaparsanız çok daha iyi olur. Yani short pozisyona çevirebilmeniz lazım. İlgili kırılım geldikten sonra böyle yaparsanız bence kazasız belasız güzel bir pozisyon elde etmiş olursunuz. Saatlik tabloya baktığımız zaman da bakın en son buradaki destek alanından şahane bir şekilde sektik. Yani Fibonacci alanlarını o yüzden çok seviyorum ben. Yani hiç kimsenin belirleyemeyeceği kalitede destek direnç alanları belirliyor. Muhakkak siz de kullanın. Ve bakın en son buradaki destek alanımız otuz bin üç yüzden sekmişiz. Ve şu anda e, tablolar her ne kadar da bir otuz bir bin doları denese de saatlik bazdaki direnç alanımız bizim asıl direnç alanımız, geçmemiz gereken otuz bir bin beş yüz. dört saatlikteki otuz bir bin ama saatlik tablodaki otuz bir bin beş yüz mevcut görüntü itibariyle e, fiyatta bir momentum kaybı var saatlik bazda. Ümit ederiz otuz bin mesela şu anda buralarda saatlik tabloda mesela dört saatlik tabloya bakarak ben işlem yapıyorum ya, o yüzden long pozisyondayım. Mesela burada saatlik tabloya baksam işlem yapmak için ne yapardım? Arkadaşlar burası da desteğe yakın sayılır. Yani otuz bin üç yüz altmış mesela saatlikteki destek otuz bin üç yüz yetmiş, özür diliyorum. Yine burada long pozisyona girerdim. Baktım ki otuz bin üç yüz yetmişin altında saatlik kapattı. Bu sefer de o pozisyonu hemen long pozisyonu kapatıp short'a döner. Buradaki hedefi de yirmi dokuz bin sekiz yüze koyardım. İlk hedefi, ikinci hedefi de yirmi sekiz bin sekiz yüze koyardım. Saatlikte de bu long pozisyona girdiğim zaman, şimdilik gireceğim long pozisyon olduğu için yani az önceki koşullardan bahsettik. Bu koşullar olmadığı müddetçe şu anda girilmesi gereken pozisyon long pozisyon. Bunun ilk hedefi de otuz bir bin beş yüz, ikinci hedefi de otuz iki bin beş yüz. Belki bir ara hedef olarak burada otuz bin sekiz yüzlerden de Dileyen kar alabilir. Şahsen ben saatlik bazda pozisyon almadığım için o yüzden buna bir şey diyemiyorum. dört saatlikteki long pozisyon için de hedef otuz bir bin ilk hedef, otuz bir bin otuz bir bin iki yüz aralığı, ikinci hedef de otuz iki bin dolar olacaktır. Zaten olası bir short pozisyondaki hedefleri ifade ettik. Bir de saatlik tabloya bakalım. Yani burada momentum bazında ne gözüküyor? Yani momentum bazında ve hareketli ortalamalar bazında yani otuz bin üç yüz yetmiş çok kuvvetli bir destek. Hem Fibonacci seviyesi hem hareketli ortalamalar burada. O yüzden long pozisyona girilebileceğini görüyorum ama bunun altında kesinlikle çıkılması gerektiğini görüyorum saatlik tablo için. Yoksa az önce ifade ettiğimiz belki de yirmi dokuz bin sekiz yüz seviyelerine kadar fiyatın, değil mi mesela burada gerileyebileceğini, evet, hatta biraz daha belki riski aza indirmek isteyen arkadaşlarımız varsa yani yirmi dokuz bin dokuz yüz otuz bin buralardan da kar alabilir ama ana hedefi yirmi dokuz bin sekiz yüz olacaktır. İlgili pozisyon hedefi zaten long ve shortlardaki hedefleri söyledik. Bunun haricinde ekleyebileceğimiz bir şey var mı? Burada sadece Elliott dalga kuralına göre, yani burada beş dalgalık bir yükselişin tamamlandığını ve burada artık bizim A düzeltmesini yapıp B'ye çıktığımızı ve buradan C'ye inebileceğimizi söylüyor. Fibonacci bir seviyesi ve otuz bin doları işaret ediyor. Böyle bir görüntüde burada on beş dakikalık görüntüde olduğunu ifade etmek istiyorum. Tabii yani Elliott dalga kuramı yüzde yüz çalışacak diye bir şey yok. Sayımlarda hata olabiliyor. Tekrar sayılması gerekebiliyor. Sistem bunu otomatik yapıyor zaten ama yani burada yine de dikkatli olmak lazım. Buradaki görüntüde de net bir şekilde otuz iki bin değil mi? üç yüz, otuz iki bin yedi yüz buraları geçmemiz gerektiğini görüyoruz. Belki de ana hedef kırk bin dolar olacak ama buraları geçmemiz lazım. Bu görüntü Spider Lines, bizim oluşturmuş olduğumuz örümcek ağı trend belirleme metodu. Bunu Türkiye'de çok kimse bilmez. Bunu ben elimle hazırladım. Yani bu bir gösterge değil veya e, farklı bir araç değil burada. Tamamen hepsini tek tek çizmeniz gerekiyor. Gayet iyi çalışıyor. Tabii bir taraftan da bu görüntü üzerinde takip ediyoruz son durumu. Bir ara bunun nasıl kullanılacağına dair bir eğitim videosu hazırlayacağımızı da söylemiştik ama onlar yalan oldu tabii. Şimdi S and P beş yüz tarafında e, en son bir riskli bir long pozisyon alınabileceğini bahsetmiştik yanlış hatırlamıyorsam ve bu gö-, tabloda görmüş olduğunuz gibi aynen yani ifade ettiğimiz gibi oldu. Zaten hani biz genel olarak S and P beş yüzde yani dört bin üç yüz ellilerin kaybedilmemedi, kaybedilmediği müddetçe herhangi bir sıkıntı olmadığından bahsetmiştik. Burada da zaten herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Şimdi mesela bana soruyorlar. Abi long diyorsun, short diyorsun. Biz bunları nasıl yapacağız? Hangi platform var ki bunları yapabileceğimiz? O yüzden kendi kullanmış olduğum platformu Quantfury'yi şöyle bir tanıyalım. Ondan sonra muhakkak grubumuza da gelin zaten. O videoda da bahsediyoruz ama Telegram grubumuza da ücretsiz grubumuza da gelin. Hadi bir Quantfury'yi tanıyalım, sonra devam edelim.
Son bir buçuk yıldır Quantfury'yi kullanıyorum. Quantfury beş yıllık geçmişi olan bir broker firması. Sebebine gelince birinci sebebi işlem ücreti ve komisyon olmaması. Bunu ilerleyen dakikalarda avantajlarından göstererek bahsedeceğim. İkinci sebebi sadece kripto paraların olmaması. bin beş yüzden fazla hisse senedi var. Yaklaşık yirmi tane endeks ve emtia vadeli işlemi var. kırk dört tane E T F var ve yirmi beş tane de Forex çifti var. Mobil uygulamalar bulunuyor. Hem Apple cihazlar için hem Android cihazlar için. Hemen gelin panelleri göstererek bu avantajlardan bahsedelim. Bir buçuk yıllık süre zarfında işlem ücreti ve komisyonlardan bin yedi yüz elli dört dolar tasarruf ettirmiş Quantfury bana. Bakın burada zaten siz de görebilirsiniz. Siz de zaten kendi panellerinizde işlem yaptığınızda bunu göreceksiniz. Gerçekten çok büyük bir para. Yani bugün Türkiye şartlarına baktığınız zaman elli bin lira gibi para yapıyor. O yüzden Quantfury'nin bu özelliğini çok seviyorum. Panellere şöyle bakacak olursak bakın işlem kısmında paneller oldukça kullanışlı, oldukça basit. Direkt olarak mesela burada girdiğiniz işlemleri görebiliyorsunuz portfolyo kısmından. Direkt olarak buraya mesela hisse yazdığınızda hisse senetleri karşınıza geliyor. Mesela kripto yazdığınızda direkt olarak karşınıza kripto paralar geliyor. Vadeliler yazdığınız zaman karşınıza vadeliler geliyor. Emtia yazdığınız zaman bakın buraya emtialar, emtialar, işte E T F yazdığınızda E T F'ler, Forex yazdığınızda Forex'ler direkt olarak web sürümünde karşınıza geliyor. TradingView panelleri var. Hem web sürümünde hem de mobil cihazlarda direkt olarak burada TradingView'dan analiz yapar gibi dilediğiniz kadar gösterge koyarak ve ilgili araçları kullanarak analizinizi yapıp buna göre işleme girebilirsiniz. Hadi gelin şimdi bir de para nasıl yatırılır, işlem hesabı nasıl oluşturulur bunlara bakalım. Para yatırma çekme bildiğiniz gibi klasik yöntem. Burada spot cüzdanı seçiyorsunuz. Daha sonra ilgili birimi seçtikten sonra buradaki listeden direkt burada yükleme yap kısmında cüzdan adresini alıp çekmek istediğiniz borsadaki çekim adresi kısmına yapıştırıp paranızı çektikten sonra paranız direkt olarak buraya geliyor. Para geldikten sonra burada transfer yap sekmesi açılacak. Ben de şu anda bütün para işlem hesabında olduğu için burada bakiye yok, gösteremiyorum. Transfer yap kısmından siz de benim gibi paranızı işlem hesabınıza aldıktan sonra bakın burada geleceksiniz, işlem gücü belirleyeceksiniz. Bu işlem gücü minimum bin dolar olarak belirlenebiliyor. O yüzden en az elli dolar göndermeniz lazım. Çünkü maksimum çarpan yirmi. Ha bu elli doları siz yirmi ile çarpıp bin dolarlık buraya işlem gücü aldıktan sonra bu işlem gücü içerisinde mesela beş yüz dolar kullanabilirsiniz. Ne kadar göndermiştiniz? elli. Ne kadar işlem yapıyorsunuz? beş yüzlük otomatikmen on çarpana düşmüş oluyor. Burada bunu tamamen siz kendiniz belirliyorsunuz. Yani kullanımı oldukça basit. Çekerken de tam tersini yapıyorsunuz. Mesela geliyorsunuz burada para işlem hesabındaysa gelip buradan para birimini seçtikten sonra spot cüzdana transfer ediyorsunuz. Burada miktarı belirleyip ondan sonra da gelip burada yine aynı şekilde para bu sefer spot cüzdana düşüyor. Gelip buradan çekim yap kısmından paranızı çekebiliyorsunuz. Açıklama kısmındaki davet koduyla veya videonun altında görmüş olduğunuz davet kodu tek oyla KriptOğuz davet koduyla kayıt olduğunuz zaman tek sefere mahsus yapacağınız işlem için üç dolarla iki yüz elli dolar aralığında rastgele bir ödül kazanacaksınız. Bunu çekip kullanabilirsiniz. Bunun yanı sıra sizi ücretsiz işlem yaptığımız Telegram grubuna alacağız. Bunun için de yine aynı şekilde açıklama kısmındaki linkten ilk etapta ana grubumuza gelin. Orada bize bildirdikten sonra diğer gruba geçişinizi sağlayacağız. Şimdi hadi gelin yayınımıza veya videomuza devam edelim. İyi seyirler.
Yani dediğim gibi burada şu anda dört bin üç yüz altmış bu seviye hareketli ortalama olduğu için yukarı doğru gidiyor. Altına inmediğimiz müddetçe herhangi bir teknik açıdan sorun görmüyorum. Ha, altına inersek hedefimiz dört bin üç yüz seviyeleri olur ama şu anda böyle bir görüntü yok. Mesela keza Nasdaq'te de aynı şekilde. Mesela şu anda buradan bir long pozisyon denenebilir. Yani on dört bin dokuz yüzün altında günlük kapatmadığı müddetçe ben Nasdaq tarafında da herhangi bir problem olduğunu düşünmüyorum. Ha, bunu yaşarsak on dört bin yedi yüz ve on dört bin üç yüz elliye ineriz ama şu anda herhangi bir problem gözükmediğini ifade edebilirim. E, Dow Jones tarafı zaten bir short sinyali vermişti ama ya bugün tekrar long pozisyon için bir sinyal veriyor. Tekrar alım sinyali geliyor. Yani burada nötr bir görüntü var. Alım sinyali gelmek üzere. Para akışı endeksi kafayı aşağı eğmiş. Yani burada biraz kararsız bir görüntü görüyorum momentumda. Yani en azından seviyelerin geçilmesini beklemek daha iyi olur. Çünkü tablolarda kendine gelir. Yani burada mesela Dow Jones'ta otuz dört bin beş yüz. Yani buranın üzerine çıkmamız gerekiyor. Şayet çıkabilirsek evet bakın hedefimiz otuz yedi bin seviyeleri olacaktır. Ama onun haricinde biraz burada yatay giden bir görüntü bizi karşılıyor. Bunun için şu anda bir yorum yapamıyorum arkadaşlar ama diğeri iyi gö-, diğerleri iyi gözüktüğü için bu da tabii ister istemez iyi gözükmeye devam edecek ki bunun bir sebebi de dolar endeksi. Bakın görmüş olduğunuz gibi günlük tabloda baktığımız zaman özellikle dolar endeksinde dün short sinyali gelmişti. Bugün düşüş devam ediyor. Yani burada net bir şekilde, e, zaten hani hatırlayacağınız üzere burada bulunmamız çok tehlikeliydi. Belki de yüz dört buçuklara, yüz beş nokta yedilere gidecektik ama hemen kısa sürdü dolar endeksinin yükselişi. Tekrar geri döndü. İfade ettiğimiz gibi yüz bir buçuk ve yüz bir alanlarına kadar geri gelecek gibiyiz. Yani ümit ederiz burada buraların altına da ineriz ama özellikle şu yüz bölgesinin altına inmemiz ciddi anlamda bizim için oldukça olumlu bir görüntüyü karşımıza getirecek. Yani burada formasyonel açıdan soruyorlar, bir formasyon var mı? Burada net bir alçalan üçgen bulunduğunu da ifade edebiliriz. Yani bu alçalan üçgenin de potansiyel hedefi kırılım eğer yani burada direkt olarak yüz bir bölgesinin altına gelecek olursa mesela burada potansiyel bu formasyon hedefi doksan altıları gösterecek bizim için oldukça tabii güzel bir görüntü olacak piyasalarda. Yani buna ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Biraz uzun bir video olabilir bu seferlik. Yani yirmi beş dakikayı bulabilen ama söyleyeceklerim var. Ee, izlerseniz sonuna kadar iyi olur. Eğer beğeniyorsanız da beğen butonuna basmayı ve devamını izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve muhakkak yorumlarınızı, eleştirilerinizi, fikirlerinizi yorumlar kısmına yazarsanız çok sevinirim. Şimdi geçelim burada dominans tarafına. Ya Bitcoin dominansı biraz geri gelecek gibi şu elli bir nokta bir ve elli bir seviyesine kadar ama bizim için bir anlam ifade etmiyor. Hala pozitif gözüküyor. Velev ki kırk yediye kırk sekize kadar bile düşse yine bizim için kırk sekize kadar düşse bile bizim için hiçbir önemi olmayacak. Ha tamam, altcoin'lerde bir yükseliş getirecek ama yani kısa vadeli olacak yükselişler, yani uzun vadeli olmayacak.
E, o yüzden de dominans tarafı şimdilik böyle. Yani Total iki ve Total üç görünümü şu anda istediğim gibi değil. Yani o yüzden altcoin e, alımı konusunda acele etmiyorum. Şu anda sadece Bitcoin ile ilerliyorum. Yani Total iki ve Total üç tarafı e, beni açıkçası bu konuda çok güven vermiyor. Yani ne zaman ki mesela ifade etmiştim daha önce üç yüz kırk yedi buçuk milyarın ne zaman üzerinde haftalık kapatırsa altcoin'lerde biraz daha risk almaya başlarım. Total üç tarafı bunu yaptığında. Ha, Total iki tarafında eğer biz yani burada gelip de beş yüz altmış üç milyar doların üstüne kapatabilirsek haftalık bazda, burada da en azından yine Ethereum'du, Litecoin'di, A D A'ydı, Zart'tı, Zurt'tu böyle büyük bildiğimiz coin'leri alabiliriz. Onun haricinde şu anda altcoin tarafında herhangi bir şekilde acele etmek istemiyorum. Sadece ilgili kırılımların gelmesini görmek istiyorum. Ondan sonra zaten coin'ler burada, fırsatlar burada. Daha hiçbir şey başlamadı. Kaçacak gidecek bir şey de yok. O yüzden acele etmenin manası da yok. Tether dominansı satım sinyali gelmiş. Güzel. Money flow tarafı da negatife dönecek gibi. Ne zamandır pozitifti? dokuz Mart'tan beri pozitifti. Burada tekrar e, negatife dönecek gibi gözüküyor önümüzdeki dönemde. E, bu güzel bir haber. Ama Ethereum dominansı şu an her ne kadar da desteğe gelmiş olsa da çok iç açıcı gözükmüyor. Burada hemen dönmesi lazım. on dokuz buçuğun altına inersek maalesef herhalde on dokuzlara kadar ineriz. Bu da hem Ethereum'un hem de altcoin'lerin Bitcoin karşısında erimesine devam etmesi anlamına gelen bir durum. Şimdi Ethereum'da aslında alım sinyali geliyor. Yani burada dileyen, isteyen arkadaşımız varsa alım yapabilir e, Ethereum tarafında da. Yani burada Ethereum'un hedefi ne olacaktır? bin dokuz yüz elli dolarlar, akabinde iki bin otuz, iki bin yüz yirmi derken ana hedef belki de iki bin yedi yüz dolarlar olacak. Dileyen arkadaşımız alabilir. Yani burada alacaksanız da dikkat etmeniz gereken seviye bin sekiz yüz dolar seviyesi. Hatta bin sekiz yüz baktığım zaman elli dolar seviyesi. Şöyle değil mi? Yok, bin sekiz yüz yirmi dolar seviyesi. Ya bunun altına inmedikten sonra yapmış olduğunuz alımları tutabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ya bunu bu şekilde bin sekiz yüz yirminin altında satmanız lazım. Çünkü bin yedi yüz ellilere, hatta belki de bin altı yüz elli dolarlara kadar bile gerileyebilir. E zaten bunun kaybını konuşmak bile istemiyorum. bin dört yüz elli ve akabinde bin iki yüz dolarlar bizim için hedef olarak gözükecek. Böyle bir alımı da burada yaparak tabii şansınızı deneyebilirsiniz. Ethereum Bitcoin tarafı da aynı Ethereum dominansı gibi ve money flow'u negatife geçmiş. Yani altcoin'ler zannedersem kan kaybetmeye devam edecekler. Zaten bu altı bin Satoshi'ye düşeceğini söylemiştik. Ümit ederiz bunun altında kapatmasın, yoksa beş bin sekiz yüzlere, hatta belki de akabinde beş bin üç yüzlere, beş bin iki yüzlere kadar bile geri çekilebilir. Bunlar yaşansın istemiyoruz çünkü büyük çoğunluk altcoin'lerde. Ümit ederiz bir an önce toparlar ve biz de eski güzel altcoin'li heyecanlı bomba gibi yayınlara, videolara devam ederiz sizler için. Bugünlük burada sonuna geldik videomuzun. Kendinize çok iyi bakın. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Hoşça kalın. Mutlu akşamlar, bol kazançlar efendim.